Evrenin dışında ne var veya evren neyin içine genişliyor sorusunu sorduğumuzda bununla karşılaşmıştık. Veya doğmadan önce bilinçli olarak neyi deneyimliyordunuz? Veya tam körler şu anda tam olarak ne görüyor gibi soruları ele aldığımızda hiçlik cevabıyla karşılaşabiliyoruz. Ama hiçliği hiç tek başına ele almamıştık. Bu neden hiçlik yerine bir şeyler var? Değil mi? Evrenin yani uzay zaman dokusunun dışına çıktığımızda hiçlik değil bir şey var olmaya devam ederdi. Eğer evren dışında bir şey varsa evrenin tanımını o şeyleri de kapsayacak şekilde genişletebilirdik. E onların dışında ne var? İşte hiçliğin beynimizi zorlamasının nedeni bu. Bahsedebileceğimiz bir şeyler varken hiçlikten bahsetmek çok zor. Hiçlik diye bir şeyin zaten var olamayacağını savunan bir akım bile var. Bazen insanlar hiçlik dendiğinde işte zifiri karanlık simsiyah bir ortam olarak falan algılıyorlar. Hiçlikte bu bile yok. Çünkü zifiri karanlıktan söz ederken sizin o karanlığın içinde veya dışında durup o zifiri karanlığa baktığınız bir anı hayal ediyorsunuz. Ama hiçlikten söz ediyorsak ortada o zifiri karanlık, bilincinizin ta kendisi ve o şeyin bir tarifi bile olmamalı.